Herkese merhaba, ben Özgür. Bugün PlayStation beşin yeni kontrolcüsü DualSense Edge'i kutusundan çıkartacağız. Kutuyu açtığımızda bizleri ilk önce kutu içeriğine dahil olan taşıma çantası karşılıyor. Çantayı da açtığımızda ise kontrolcümüz karşımıza çıkıyor. İlk bakışta tuşların beyaz değil siyah olması dikkat çekiyor. Dokunmatik yüzeyde yine beyaz değil siyah. Hemen analog tuşların altında ise profil özelleştirme tuşlarını görüyoruz. Analog tuşları kutu içeriğinden çıkan tuşlar ile değiştirilebiliyor. Arka tarafa geçtiğimizde ise alt tarafta arka tuşların takıldığı bölgeyi görüyoruz. İki farklı çift olarak kutu içerisinden çıkan arka tuşları taktıktan sonra bu tuşlara atama yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi değiştirilebilir tüm tuşlar kutu içeriğinden çıkıyor. Tetik tuşlarının hemen yanında ise tetik dirençlerinin derecesini değiştirebildiğiniz tuşlar yer alıyor. Tuşların direncini üç farklı direnç seviyesinde ayarlayabiliyorsunuz. Son olarak kutu içerisinden iki nokta sekiz metre uzunluğunda şarj kablosu çıkıyor. Ayrıca kutu içerisinden çıkan bir aparat sayesinde kabloyu kontrolcünüze bağlayıp kilitleyebiliyorsunuz ve kablo sağlam bir şekilde takılı kalıyor. DualSense Edge ile ilgili detaylı videomuz yakında kanalımızda olacak. Bizleri takip etmeyi unutmayın.